Geçenlerde tek başına Marmaray'da görüntülendi. Sosyal medyanın gündemine oturdu. C N N Türk ekibinden Fulya Öztürk, Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu'na o anları sordu. Bakanla röportajı toplu taşımada yaptı. Bakan C N N Türk ekibiyle Marmaray'a minibüse bindi. Vatandaşın gündemi ise ekonomiydi. Peki o seyahatte neler yaşandı? İşte Fulya Öztürk, Ahmet Akpolat ve Halil Kahraman'ın kayıt tuttuğu o anlar.
Siz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı mı olmak istiyorsunuz? Önünüzdeki sizin hedef bu mu? Geçen hafta sizin Marmaray'la yaptığınız seyahat sosyal medyada o kadar çok konuşuldu ki. Yani gerçekten yani şov muydu o? İ B B ile aranız nasıl şu an?
İnsanların ulaşabilmesini sağlayan toplu taşımaların tam da içinden İstanbul'un ulaştırma dosyasını açıyoruz.
Üsküdar istasyonu yoğun olması nedeniyle de taksiciler de bizim hep arkadaşımız.
İşin başındaki isimle.
Ben
Son zamanların gündem ismiyle bugün beraber olacağız. Bugün yollarda olacağız. Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu'yla. Geçtiğimiz günlerde bir video sosyal medyaya düştü, hatırlayacaksınız. Bakan Marmaray'da seyahat ederken o anlar kayıt altına alındı ve çok konuşuldu sosyal medyada. Onu tanıyanlar oldu, tanımayanlar oldu. Ulaştırma Bakanı'na dedim ki yollarda olalım, sizinle röportaj yapalım, hatta Marmaray'a binelim, minibüse binelim. Yani toplu taşımada bu röportajı yapalım. Kendisi bunu kabul etti ve biz bugün Halkalı'da buluşacağız. Şimdi saat artık sabah sekiz. Benim merak ettiklerim var, sizin merak ettikleriniz var. Her şeyi soracağım kendisine. Şimdi nasıl bir yolculuk bizi bekleyecek bilmiyorum açıkçası. Ne olacak, ne söyleyecekler? Ee, ben de acayip merak ediyorum ve heyecanlıyım. Saat sıfır sekiz sıfır üç, Bakan Bey'i gördüm, geliyor. Günaydın, nasılsınız?
Gayet iyiyiz.
Tam da sözleştiğimiz saatte geldiniz. <laughs>
Evet, sözleştiğimiz saatte geldik. Bugün bir Marmaray seyahati tecrübe edeceğiz sizlerle.
Evet. Siz ama gerçekten biniyormuşsunuz İstanbul'a geldiğinizde toplu taşımaya.
Tabii ben yaklaşık yirmi sekiz yıldır bu işlerle uğraştığım için, bu işlerin inşaatından, yapımından, fizibilitesinden bütün işlerinde bulunduğum için hem buraları da seyahat etmek bana ayrı bir zevk veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Hem de vatandaşlarla beraber olmak. Biz bu yaptığımız işlerin üzerine daha neler koyabiliriz?
Hı hı. Hı hı.
Onların çabası içerisindeyiz. O yüzden bu seyahatler bizim için de çok verimli oluyor.
Var mı İstanbul kart?
Olmaz olur mu?
Var mı gerçekten?
Tabii ki, tabii ki.
<laughs> Aa, süper. Kaç dakika var? Galiba bir dakikaya kalkacak. Ha, buyurun. Günaydın. Günaydınlar, günaydın. Var mı boş yer? Selam. <laughs> Selamlar, günaydınlar herkese. Günaydın.
Bakanla Marmaray'dayız. Bazı yolcular ne olduğunun farkına varmıyor. Bazı yolcular şaşırıyor, fotoğraf çekiyor.
Oturmak isterseniz biz Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Yok yok, siz oturun, otur, otur. Siz oturun, siz, siz oturun, siz oturun.
<gasps> Aa, olur mu öyle şey? Estağfurullah. Buyurun, buyurun.
Ayak, ayakta daha iyi olmaz mı?
Ha?
Ayak.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Yok ya, oturun.
Bakana hemen geçen hafta çok konuşulan Marmaray seyahatini soruyorum.
Geçen hafta sizin Marmaray'la yaptığınız seyahat sosyal medyada o kadar çok konuşuldu ki işte işte şov yapıyor dene, diyen oldu. İşte boş yer vardı, oturmadı. Yani gerçekten yani şov muydu o?
Bizi tanımak için bilmiyor. Sonuçta burada yapılan bir iş var. O işin en iyi şekilde nasıl yapılması gerektiği için çabalıyoruz.
Hı.
Sonuçta bu vatandaşa, millete bir hizmettir. O hizmeti de en iyi şekilde vermek için uğraşıyoruz.
Hı hı.
Çünkü burası...
Yani öyle bir kaygınız oluyor mu? Aa, beni tanısınlar, tanımasınlar, öyle bir şey.
Yok canım. Hani İsveç, İsveç Başbakanı olsa alkışlardınız diyenler de vardı yani. <laughs> Ben ondan sonra da bindim zaten Marmaray'a. Ulaşım güzergahıma uygun olduğu zaman tercih ediyorum. Biz biraz da aslında denetim maksadıyla da biniyoruz bu toplu taşımaya.
Ve İstanbulluların beklediği önemli metro hatları İstanbul Havalimanı, Sabiha Gökçen Havalimanı ve Çam Sakura Şehir Hastanesi. Bu üç noktaya metro geliyor. Bakan sonbaharı işaret ediyor.
Kağıthane e, havalimanı arasını işte Eylül sonu, Ekim başı gibi bitireceğiz. E, Gayrettepe tarafını yıl sonu bitireceğiz. Ayrıca Sabiha Gökçen bağlantısını da onu da e, Eylül sonu gibi bitiriyoruz.
Hı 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 hı. Evet, Sabiha Gökçen'e hala metro gelmedi.
Ya biliyorsunuz bu Kadıköy'den başlayan hattı Pendik'e gelmişti. Pendik Tavşantepe.
Hı hı.
Oradan yedi kilometrelik e, Sabiha Gökçen Havalimanı arası. İşte bitiriyoruz. Sonra e, sinyal testlerini yapıyorlar.
İstanbul Havalimanı'na sonbaharda metro geliyor.
Metro geliyor. Yine bu Başakşehir'deki Çam Sakura Hastanesi vardı. O da onu da onu da bitiriyoruz inşallah.
Evet, evet.
O da Eylül, Ekimli gibi o da bitecek. Devam eden bir.
Bir dakika, bir şey konuştu. Ne, neyi sorsun? Neyi sorsun? Ha? <laughs> Sor dedi.
Sen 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 onlara
Bir şeyi merak etti. Ha? Ordu'ya tren olsun. Ordu'ya tren olsun diyor.
zaman nasıl memleketi anlaşılıyor hemen. <laughs> Zamanla olacak inşallah. Önce Samsun'a ineceğiz Ankara'dan. Ankara'dan Samsun'a, oradan Ordu, Giresun, Trabzon devam edecek.
Kulağım sizdeydi gençler. <laughs> Duydum sizi. Şu an mesela baktığınızda bugün bu sabah, bilmiyorum ne gözlemlediniz Marmaray'da?
Ne vatandaş
Ya böyle gözünüze çarpan bir şey var mı? Yani şu yanlış var, şurada bir hata var dediğiniz bir şey var mı şu an?
diyor, yani şu an tren oldukça dolu. Belki e, ikinci bir treni veya seyahat sürelerini daha kısaltıcı aralara tren sokabiliriz.
Ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin engellendiği iddiasını soruyorum bakana. Uzun süre muhalefet tarafından epey eleştirilmişti.
İşte.
Sizin bir takım işte onaylar vermediğiniz.
Yok canım, onaylarda hiçbir şey yok ya. Onaylar süreçlerinde devam ediyor. Hatta hızlandırıldı daha da. Ona yani şu an devam eden yüz kilometre metro inşaatı var. Bunlar iki bin on yedi iki bin on sekizde başlanmış inşaatları ve önemli süreçleri e, aşılmış işlerdi. Bunları yüklenip en kısa zamanda şimdiye kadar çoktan bitmesi gereken hatlardı ama maalesef bitmiyor ve vatan İstanbul'da bunları kullanamıyor.
Diyalog kuruyor musunuz Sayın Bakan?
Yani diyalog arkadaşlar, arkadaşlarımız kuruyorlar zaten gerekli olduğu zaman gerekli e, iletişimi sağlıyorlar.
İ B B ile. Hmm.
Her gün altı yüz bin kişinin seyahat ettiği Marmaray'da şanslı olan oturabiliyor. Dakikalar ilerledikçe vagonlar daha da doluyor. Kimi fotoğraf çektiriyor, kimi dert yanıyor, kimi memnuniyetini dile getiriyor bakana.
Ben kırk senelik kapalı çarşı esnafıyım. kırk senelik. Ama böyle bir şey görmedim ben.
Hani son tahlilde tabii ki yani hayat şartları zorlaştı. Hani bunu zaten
Ya şöyle tabii ki yani ekonomik e, dünyadaki bu sarsıntılar Türkiye'de yansıdı ama güllük gülistanlık bir şey hayat yok.
durum yok, evet.
Ama bu dünyadaki biliyorsun daha enflasyon bile Avrupa'da, Amerika'da hiç konuşulmayan bir ortamda şu andaki bütün gündemler enflasyon. Ee, ama bir taraftan e, yavaş yavaş düzeliyor yani. Sonuçta bir de bu Covid on dokuz salgını sürecinden çıktık. Yani iki yıl bütün sistemler kilitlendi.
Kritik bir soru soracağım ama inelim öyle çünkü Üsküdar'a geldik. Sizin bunu çok istediğiniz, yani böyle bir şeyler konuşuluyor. Var mı böyle bir hayaliniz? Siz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı mı olmak istiyorsunuz? Önünüzdeki sizin hedef bu mu?
Ben İstanbul <laughs> ya şimdi ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde yirmi dört yıl çalıştım.
Bu, bu nereden çıktı yani veya? Hı hı.
Ulaşımla ilgili İstanbul'un bütün ulaşım altyapısını planlayan ekibin başında olan birisiydim. Ve bugün de Allah nasip etti.
Hı hı.
Bütün Türkiye'ye hizmet eden bir noktaya geldik.
Hı hı.
Yani e, çalışma sınırlarımız genişledi.
Hı hı.
Ben şimdi Türkiye'nin bütün illerine e, ve o da vatandaşımızın ihtiyaç duyduğu bütün projelerin içerisinde e, çalışma gururunu yaşıyoruz.
Bunu duymuş muydunuz?
E, ve onu
İlk defa benden duymuş olamazsınız herhalde, değil mi?
yok, duyuyoruz, duyuyoruz. Bu konuşuluyor da.
Ha. Aha.
Yani sonuçta bütün Türkiye'ye hizmet ediyorum. Bu Türkiye'nin içerisinde İstanbul'da var.
Hı hı.
İstanbul'da da hizmet etme fırsatı, bu imkanı sağladı. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin bir bakanı olmak, e bundan da gurur verici daha ne olabilir?
Ben sorumun cevabını alamadım.
Ekibimiz var.
İster miydiniz peki?
Yok şöyle dedim. Ulaştırma Bakanı'yım diyorum ya, hem İstanbul'a hizmet ediyorum hem Türkiye'ye hizmet ediyoruz.
Hı hı.
Yani Allah nasip etti, böyle bir görevlere geldik. üç dört yıl önce Ulaştırma Bakanı olacaksın deseydiler biz de gülerdim yani ben o zaman.
Hı hı.
Ama Allah vatanımıza, milletimize hizmet imkanı vermiş bize.
Hı hı.
Biz de bugünün en iyi şekilde nasıl değerlendiririz onun çabası içerisindeyiz.
Hı.
Onlar da ileride e, konuşulur, tartışılır. Ha.
Üsküdar'da çay simit molası veriyoruz.
İyi, sağ olasın. Fulya neredesin?
Buradayım.
Sabah kopar, kopar bir.
Aa, yiyelim vallahi. Sabah ben kahvaltı yapmadan geldim. Çok iyi oldu bu.
Koparsana.
Halil al. Ahmet nerede?
Ve şimdi de minibüs yolculuğumuz başlıyor.
Üsküdar'dan minibüse biniyoruz.
Merhaba, nasılsınız?
Yer var.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Bozuk bende yok.
Bende var, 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 var.
<laughs> Var mı sizde?
Bakanım bizden olsun.
Merhaba, selamlar.
Yok, senden o bizden olsun.
Selamlar.
Şuradan bir çengel, çengel, çengel.
Kaç?
Bakanım para üstü vermesek olur mu?
Yok, verme.
<laughs> Zaten e, kalabalığız yani.
Sende kalsın.
Tanıdınız mı?
Evet, tanıdım.
Hı hı.
Tanıdım.
Tanıyan oluyor, tanımayan oluyor tabii yani.
Evet, doğru.
Hı hı.
Tanıdım.
Var mı merak ettiğiniz bir şey, sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey bakana?
Yok.
Yok. Bir şey?
Ulaşım çok pahalı.
Ulaşım pahalı.
Evet.
Şırnağa bilet aldım bin beş yüz liraya. Yani bu kadar pahalı olabilir mi?
Şey ne, ne, ne uçak mı?
Uçak bileti pahalı, otobüs bileti.
bin beş yüz olması mümkün. dokuz yüz doksan lira uçaktaki maksimum ücret. Ya aktarmalı ya da business gittiniz o zaman.
Business uçmadım. Aktarma oldu, evet doğru.
Aktarmadan dolayı olmuştur. Gider, giderler arttığı için.
Yani anca nefes alabiliyoruz. Yani biz de çok da memnun değiliz. Biz de tamam pahalılıktan şikayetçiyiz. Vatandaşa hak veriyoruz ama en pa-
Ama şu akaryakıt fiyatlarının düşürmesi sizi rahatlatıyordur. Yani inşallah daha da düşer.
ya inşallah.
Evet.
Ha bir ara otuz ara falan çıktı bakalım. Yani orada inan öğleden sonra mesela çalışan arkadaşlarımız yak, aracın yakıtını karşılayamaz hale geldi.
Maalesef.
Sabah çalıştığımız, şimdi vardiyalı çalıştığımız için sabah işte on, on ikiye kadar bir arkadaşımız çalışıyor. on ikiden sonra diğer arkadaşımız geliyor. Aracın e, yakıtını karşılayacak. Araç sahibine para verecek. Hem o paradan kendisine yövmiye alacak. Şimdi biraz işte nefes aldık.
İnşallah hepsi bir rayına oturacak yani. Tabii bu zor, kolay değil. Şu iki yıllık Covid on dokuz salgın süreci var. Dünyada bütün sistemler kilitlendi. Yani ama yavaş yavaş inşallah oturacak hepsi. Sağ ol.
İyi günler, iyi yolculuklar.
Minibüsten indikten sonra yürüyerek Çamlıca metro şantiyesine gidiyoruz. Anadolu yakasının trafiğini hafifleteceğini söylüyor bakan. Bir yıl sonra hizmette olacak diyor.
Ve şantiye alanına geçiyoruz. Binaların arasında, şehrin göbeğinde, yerin metrelerce altına iniyoruz.
Yüzeyden yirmi yedi metre aşağıya doğru şu an bırakılıyoruz bu sepetin içinde.
Metronun tünellerini açıyoruz. Bu tüneller açılma işlemi bittikten sonra bu kazısını, kazısını buradan alıp gönderiyoruz. Daha sonra betonlamaya başlanacak. Ondan sonra raylar döşenmeye başlayacak. Bizim, bizim bulunduğumuz yer tam şu, şuradayız şu anda.
De şu an burası değil mi? Hı hı. Ben burası demek istedim.
Şantiyemiz, şantiyemiz burada. E, yaptığımız şu andaki e, şantiyenin sorumlu olduğu, yapımını sürdürdüğü metro hattı da bu Altunizade Çamlıca.
Hı hı. Aslında kısa bir alan, küçük bir alan.
Evet, bu, bu şöyle.
Buraya neden mesela metro ihtiyacı doğdu burada?
Tabii burada şöyle özellikle bu Ferah Mahallesi, Bosna Bulur, burada yoğun bir nüfus var. O nüfusun hem bu D yüz E beşe metrobüse ulaşması hem de Üsküdar Ümraniye hattına ulaşması için böyle bir kısa bir hat yapmak lazım.
İstanbul'da gününün yarısını bize ayıran Ulaştırma Bakanı'na artık veda ediyoruz. Bakanın işi kolay değil. O ofisine geçiyor, biz kanala dönüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Bütün arkadaşlara selam.